Sayın Belediye Başkanım, Sayın Emniyet Müdürüm, çok değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Uşak Belediyesi olarak ilkini gerçekleştirdiğimiz kardeşleştireceğiz. Öncesinde tüm takımlarımızı toplu bir aile fotoğrafıyla ve sporla en güzel şekilde vereceğiz. Uşak'ta spor adına birçok organizasyonla spor
Bugün açılışını yapacağız inşallah. Belediye başkanımız katılacaktı. Programlarından dolayı kendisi gelemedi. Selamlar var bütün takımlarımıza. Burada e, güzel, dostça bir turnuva olacağını biliyoruz. Bütün takımlara katılımlarından dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle Emniyet Müdürümüz kırmadı bizi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ben güzel, başarılı, sağlıklı, sıhhatli bir turnuva olacağına yürekten inanıyorum. Rabbim kazasız belasız güzel maçlar, güzel turnuvalar, nice turnuvalar nasip etsin diyorum. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
İlk vuruşu gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla takımlarımız ortada.
Bildiğiniz gibi kardeşlik turnuvamız bu. Ee, sizlerden ricam dostça, kardeşçe, fazla sert olmadan oynayalım.
Benim adım Muhammed Malayni Koli. Paylaşmak için bir yer tanışmak için çok güzel bir şey.
Benim adım Usame Ali. yirmi üç yaşındayım. Yemenliyim. Valla çok e, iyi duygularım şimdi, e, sevindim yani böyle bir lig olduğu için. Yani bizim için çok iyi. E, diğer takımlara da çok iyi, çok iyi hissediyorum yani.
Ben ismim Rahman, beş senedir Uşak'ta yaşıyorum. Şimdi biz bir şey kurmuşlar. sekiz takım var yani. Herkes mutlu olsun, bunu söylüyoruz. Başka bir şey yok. İstemiyoruz ya.
sekiz tane e, kardeş ülkeden takımlarla e, bir turnuvaya başladık. İlk defa Uşak tarihinde, belki birçok yerde de olmamıştır. İlk defa böyle bir turnuva. Gayet ilgi de güzel. E, Güzel bir turnuva olacak. Başladık. Ee, önümüzdeki haftalarda devam edecek. İki grup halinde dörderli e, sekiz takım var. İlk ikiye girenler üst tura çıkacaklar. Ee, ondan sonra yarı final eleme usulü. Güzel, kardeşliğin, dostluğun kazanacağı bir turnuva olacak. Gerçi ilk maçımız birazcık sert başladı ama e, iyi olacak. E, güzel olacağını düşünüyoruz. Ben e, emek veren, katkı veren, katılan bütün ülkelere, e, sporculara, öğrenci arkadaşlara teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah turnuvanın sonunda da güzel, dostluğun kazandığı bir e, müsabakayı, turnuvayı hep beraber bitirmiş olacağız.